TÜİK yıllık ve aylık enflasyon oranlarını açıkladı. Buna göre Eylül ayında enflasyon oranı yüzde üç virgül yirmi üç oldu. Yıllık enflasyon oranı ise yüzde otuz üç virgül yirmi dokuz. Anlayacağınız yine hedeflenen enflasyon oranı tutmadı, tutturulamadı. Sonuçta ne oldu? Olan tabii ki emekli oldu, asgari ücretli oldu, memur oldu, işçi oldu. Ya arkadaş, her sene bir hedeflenen enflasyon oranı deyip tutturuyorsunuz ve bunun üzerinden emekliye, işçiye, memura, asgari ücretliye zam yapıyorsunuz. Sonuç ne oluyor? Hedef tutmuyor ve insanların aldıkları o zam oranları var ya, iki ayda, üç ayda eriyip gidiyor. Ondan sonraki kalan aylar ne oluyor? Alçak sürünmeye devam. Ya bırakın Allah aşkına şu hedeflenen enflasyon oranını, gerçek enflasyon üzerinden zam yapın da bu insanlar da rahat etsin arkadaş ya.